İnsan yaratılışı itibariyle hikmeti vücudu mübarek olan varlık. Yani Allah Sübhanehu ve Teala Hazretleri insanı çok kutsi mana ve mübarek hizmet için yaratmıştır. Alemde insan manasız ve başıboş bir varlık değildir muhterem müminler. Birçok ilahi, Rabbani, samadani vazifeleri vardır. Bunları yaptığı takdirde Allah'ına kulluk ettiği ve emir tuttuğu yasaklardan da sakındığı takdirde melekleşir, ulvileşir, Rabbisine yaklaşır. Evet muhterem Müslümanlar. Hatta melekleşir ne demek? Meleklerin gıpta ettiği nazlı bir varlık haline gelir. Ben dersimin mukaddimesinde alemlerin Rabbine niyaz ediyorum. Ya Rabbi, bizi seçtiğin ve sevdiğin kullarına ilhak eyle. Bunlara Rabbani insanlar diyoruz muhterem Müslümanlar. Bir de bunun aksi yolu tutanlar var. Nefsine uyanlar, şeytana uyanlar, dünyaya yakayı kaptıranlar. Dikkat ediyor musunuz? Üç şey büyük tehlike muhterem müminler. Nefse uymak, şeytana uymak, dünyaya yakayı kaptırmak. Büyük tehlike. Evvelkine meleklerin gıpta ettiği insan demiştik. Buna da hayvanların bile nefret ettiği mahluk diyoruz muhterem Müslümanlar. Çünkü Kitabullah tasrih ediyor. Lehum kulubun la yefkahune biha ve lehum âzânun la yesma'une biha ve lehum a'yunun la yubsirune biha. Ulaike kel en'ami belhum adal ulaike humul gafilun. Kulakları var duymaz hakikat sözünü. Gözleri var sunu-i ilahiden, kudret-i Rabbani'den ibret almaz. Kalpleri var İman, aşk, ilahi sevgi, mana neşesinden topyekun uzak, et parçası. Hani Akif'in tabiriyle her zaman söylediğimiz gibi paslı yürek. Allah muhafaza buyursun. Ulaike kel en'am, onlar yiyip yayılan hayvanat gibidir. Belhum edal, belki hayvanattan da daha sapıktır ve perişan hallere yuvarlanır giderler. Muhterem Müslümanlar, duamı tekrarlıyorum. Ya Rabbi bizi bu derekelere düşmekten muhafaza buyur. Tevfik ve hidayetini üzerimizde daim kıl. Muhterem kardeşlerim, bahtiyarlar zümresine girmek için, melekler gibi melekut semalarında ruhan uçmak için, Allah'ın rızasına erip ilahi rahmet ve etafına mazhar olmak için yol ne, çare ne? Bugün onun nizamı üzerinde hasbuhal edeceğiz ki hemen berveçi peşin söylüyoruz. Kur'an ve yine Kur'an ve yine Kur'an. Kurtulmak istiyor muyuz? Gönlümüze her yöneldikçe arşın neşesini tatmak istiyor, mesrur olmak istiyor muyuz? Dünyada aziz olmak, mahşerde enbiyanın izzetinin nuru içerisinde bulunmak, Livaül Hamd sancağı altında yeşermek istiyor muyuz? Ebedi korktuğumuzdan emin olup cennet nimetlerine nail ve mazhar olmak istiyor muyuz? Sağ elimizde Kur'an-ı Hakim, sol elimizde sünnet-i Muhammedi muhterem Müslümanlar. Avize-i Kur'an ve meşale-i Muhammedi. Yol, havfi, hatarı, rampası, inişi, yokuşu dünya olarak muhterem Müslümanlar. Korkunç bir dünyada yaşıyoruz. Tehlikeli bir yolculuğun içerisindeyiz. Eğer bu yolculuğu sırat-ı müstakime aktarabilirsek, yani her nefes ve adımda ve enne hâzâ sıratî müstakîmen fettebi'ûhu ve lâ tettebi'û sübüle feteferraka bikum an sebîli. Her derste hemen hemen okuyoruz. Kur'an yoluna, İslam'ın fil dişi caddesine, Hazreti Muhammed'in avizeleri asılı sırat-ı müstakime yolumuzu aktarabiliyorsak, yolumuz kıyamete kadar ve cennete kadar açık, havfi, hatarı topyekun kalkıyor muhterem Müslümanlar. Yürüyebildiğin kadar yürü, Allah seninle beraber.
Muhterem müminler, şöyle demek istiyorum. Beş buçuk milyar için bir tek kurtuluş nizamı var. Konyalı kardeşlerim unutmayın. Beş buçuk milyar için ve kıyamet sabahına kadar insanlık ve beşeriyet için bir tek kurtuluş nizamı var. Hazreti Kur'an ve ona tabi olmak, Hazreti Muhammed ve onun